Herkese merhaba. Endometriozis tanısı aldınız, gebe de kaldınız. Acaba gebe kaldığınızda diğer endometriozi olmayan gebelerden bir farkınız var mı? Son 5-6 yıla kadar bununla ilgili aslında veriler azdı. Son 5-6 yıllık dönemde literatüre baktığımızda bunların çoğu geriye dönük retrospektif veriler olmasına rağmen önemli ipuçları veriyor. Neleri biliyoruz? Endometrioz varlığı varsa daha erken doğum riskimiz artıyor. Suların erken gelmesi riski artıyor. Çocuğun yapıştığı anneye plasenta bazen daha erken ayrılabiliyor. Çocuğun eşi dediğimiz bu plasenta farklı yere yerleşebiliyor. Bebeğin kilosu biraz daha düşük kalabiliyor. Kalabiliyor. Bakın hep şu laf kullanılır. Kalabiliyor, olabiliyor. Fakat hiçbir zaman şunu diyemiyoruz. Endometriozisiniz var ve mutlaka gebelikte bir sorun olur demiyoruz. Ama bu risklerin bir miktar diğer gebeliklere göre arttığını mutlaka hastayla paylaşmak gerekiyor. Takip ederken de bunlarla ilgili hastayı mutlaka bilgilendirmek gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki birçok gebe endometrioz varlığında gebe kaldı ve gebeliği devam ederken bunların hiçbiri olmadan çok iyi bir şekilde gebeliği tamamlanabiliyor. Bunlarla ilgili bilmek gerekir ama bunların her biri de o gebelikte olacak diye herhangi bir şartlanmaya da gerek yoktur.